Çünkü gerçekten artık Türkiye'de milletin taleplerinin yukarıda karşılık bulduğu bir siyasal dönem yaşıyoruz. Yani özellikle Cumhurbaşkanlığı sistemiyle, evet belki çok aksayan yönleri var. Yeni bir sistem hala tam olarak oturmuş değil. Ee, ama artık Cumhurbaşkanı'nın, devletin en başındaki kişinin seçimle gelmiş, seçim kaygısı olan, oy kaygısı olan, dolayısıyla milletin sesine kulak vermek zorunda olan bir sistemden bahsediyoruz. Yani böyle bir sistemde e, milletin sağduyusu, milletin uyanık olma derecesi her şeyden daha fazla önem arz ediyor. Eğer millet isterse bu devletin başındaki adam e, faizsiz ekonomiye de geçer, İslam ekonomik sistemine de geçer, e, Amerika'ya karşı da dik durur, Rusya'ya karşı da gerektiği yerde dik durur. Çünkü milletle birlikte hareket etmek zorunda olunan bir siyasal sistem yaşıyoruz artık. Yani millet oy kaygısı olduğu müddetçe, düşünün Kenan Evren seksen darbesini yaptı ve daha sonra din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin zorunluluğunu getiren kişi Kenan Evren. Kenan Evren ilk yaptığı, darbe yaptığı dönemlere bakarsanız hiç beklemeyeceğiniz bir eylemdir. Ama iş seçime geldiği zaman, iş e, millete dönmeyi mecbur hale getirdiği zaman ister istemez milletin çizgisine doğru yaklaşmak zorunda kaldı. kırk altıda İsmet İnönü'nün İmam Hatip kurslarını açması da bunun gibidir. Yani biz milletimiz olarak eğer hep birlikte uyanık olursak, dirençli olursak, eğer biz doğru politikaları kendi politikamız edinip yukarıya bunu baskı aracı olarak kullanırsak Allah'ın izniyle Türkiye'nin önü açık.